Birinci, ikinci, üçüncü dereceden denklemleri inceledikten sonra şimdi eşitsizlik ifadelerimize geçelim. Eşitsizlikler ki karşımıza çıkacak olan eşitsizlikler yine birinci, ikinci ve üçüncü dereceden denklemlerle eşitsizliklerin sınavda gelmesi ihtimalinin olmadığını düşünerek bir ve ikinci dereceden denklemlerle oluştuğunu göreceğiz. Eşitsizlik yapılarında bu sorular bize eşittir ifadesiyle değil de büyük küçük ya da büyük eşit küçük eşit ifadeleriyle geleceğini görelim. İlk sorumuza baktığımız zaman 3 eksi 2x büyük eşit 3 parantezinde x eksi 4 ifadesini görüyoruz. Eşitsizliğin çözüm aralığı nedir? Biraz evvel çözdüğümüz birinci dereceden denklemler mantığını aynen uygulayacak olursak, yani ortadaki bu işarete hiç dikkat etmeden öncelikle yine sol tarafta bir x'li terim, sağ tarafta bir parantez, ilk yapmamız gereken parantezi açmak olduğunu biliyoruz. 3 eksi 2x büyük eşit, parantezi içeriye dağıtacak olursak, sayıyı içeriye dağıtacak olursak 3x çarptığımızda eksi 12 olduğunu görüyoruz. Her ikisiyle birden çarptık ve işaretlere dikkat ederek çarptık. Yine birinci dereceden denklem mantığında büyük, büyük olan x'li terimin olduğu yerde kalması gerektiğini, küçük olanın da büyük olanın yanına gelmesi gerektiğini unutmuyoruz. Eşitsizliğimiz devam ediyor. 3x ifadeyi buraya aldım artı 2x olarak. 3 burada duruyor. Eksi 12 eşitliğin diğer tarafına artı 12 olarak geçti ki bunu işaretleyerek özellikle soruları çözerken bu şekilde kimin nereye gitmesi gerektiğini siz de işaretleyerek çözerseniz çok daha rahat sonuca ulaşabiliriz. Ve bakıyoruz eşitliğimizin sağ tarafında 5x'in, sol tarafında da 15'in kaldığını görüyoruz. Bu durumda x'in önü yalnız değil. X'in önünde bir 5 sayısı var. Bu durumda yapmamız gereken her ikisini de 5'e bölmek. 5'e bölecek olursak da 3 büyük eşit x sonucunu elde ediyoruz. Şimdi incelememizi yaptığımızda ifademiz x 3'ten küçük diyor. Çizgiyi çizip bunu incelersek daha rahat ederiz. Artı sonsuz sayı doğrumuzu, eksi sonsuz aralıkları incelemiştik daha önce. 3 var ve x 3'ten küçük. 3'ten küçük olan bölgenin sol taraf olduğunu görüyoruz. O zaman yanıtımız eksi sonsuz virgül 3'e kadar geliyor. Eşitlik olduğundan da 3'ün bir kapalı aralık olduğuna dikkat ediyoruz. 3 bir kapalı aralık. Bu durumda eksi sonsuz virgül 3 sonucunu elde ediyoruz. Sorumuzun şıklarına baktığımız zaman da A şıkkında eksi sonsuz virgül 3 ifadesinin olduğunu görüyoruz. Demek ki yanıtımız A'dır diyebiliriz.
Bir başka örnek, bu birinci dereceden bir denklem idi. Birinci dereceden bir denklemle eşitsizliği inceledik. Diğer örneğimizde de ikinci dereceden bir denklemi alalım. Yani x kare artı x eksi 6 küçük eşit 0 ifadesini aldığımızda biraz evvel ikinci dereceden denklemlerde çözümü nasıl yaptığımızı incelemiştik. Aynı mantıkla, yani çarpımları eksi 6'yı, toplamları ki burada dikkat ediyoruz. X'in önünde bir sayı yok ama var. Nedir x'in önünde sayı? Herhangi bir sayı yoksa 1 var kabul ediyoruz. Demek ki çarpımları eksi 6'yı, toplamları da bize artı 1'i veren iki tane sayı bulacağız. Bunu da yine 6'nın çarpanlarıyla, bunun da 2 ile 3 olduğunu görüyoruz. Çarpımları eksi 6'yı vereceğine göre yine işaretler bakıyoruz, 1 artı 1'i eksi. Bunu eksi bunu artı aldığımız zaman çarpalım bakalım. Eksi 6'yı elde ediyoruz. Toplamları artı 1'in ters işaretini elde edecektik. Yani eksi 1'i bize veriyor. Çarptığımız zaman eksi 6, topladığım zaman ters işareti eksi 1'i verdi. Demek ki aradığımız sayılar artı 2 ve eksi 3. Şimdi şıklarımızı inceleyecek olursak. Şıklarımıza baktığımızda A şıkkında artı 2 ve eksi 3 yok. B şıkkında artı 2 ve eksi 3'ün olduğunu görüyoruz. Başka bir şıkkımız olan C şıkkında da var. İki tane şık da var. Şimdi burada bir detay var. Bu detaya dikkat edelim ki daha önce de öğrenmiştik bunu. Ancak yine de dikkatimizden kaçmaması gerekiyor. Çünkü artı 2 ve eksi 3 normal şartlarda bir şıkta olur ama bu şıkkı özellikle aldık. Nedeni de eşitlik var burada. Küçük eşit işaretimiz var. Sonuçta da küçük eşit işaretimizin olması gerekiyor. Bu yüzden de Ceyhan değil Bursa olduğunu görüyoruz. Bir sonraki yapımızda da sizlere kısaca bir iktisadi uygulamalar kavramlarımız, bu üniteyle ilgili iktisadi uygulamalar kavramlarımızı göreceğiz. Onları inceleyelim.
Ayhan Hocam, burada ben bir girmek istiyorum.
Buyurun hocam. Buyurun.
Güzel bir soru aklıma geldi. Bu soruyu yazmanı istiyorum.
Buyurun hocam.
X kare eksi 5x
X kare eksi 5x bölü
eksi 5x bölü x kare eksi 25 eşittir 0.
25 eşittir 0 ifadesini.
Bu denklemin çözüm kümesini istiyorum. Yani payı ve paydayı sıfır yapan olayı var.
Çözüm kümesini bulmamız gerekiyor.
Ben bu sorunun sınavda gelebileceği düşüncesindeyim. Zannedersem sen de o düşüncesindesin.
İnceleyelim. Evet, güzel bir soru.
Özellikle de çok dikkat isteyen bir soru. Burada yapmamız gereken iki tane ifademiz var. İki tane denklemimiz var. X kare eksi 5x ve x kare eksi 25. Bunları önce tek tek alalım. X kare eksi 5x eşit 0. Burada bulacağımız x kare ve x olduğu için x parantezine almamız gereken bir ifade. Bu durumda x eksi 5 eşit 0 sonucunu bulacağız. Buradan x eşittir 0 ve x eksi 5 eşit 0 ise da x eşittir 5 sonucunu elde edeceğiz. Bu birinci ifademizde. Şimdi ikinci ifademiz, yani x kare eksi 25'in köklerini bulmaya çalışırsak x kare eksi 25 eşit 0'da da x kare ve sabit sayı varken biraz evvel de gördük. Sabit sayının 1 artılı 1 eksili karekökünü almamız gerektiğini unutmuyoruz. Aradaki işaret eksi ise bu durumda köklerinde eksi 5 ve artı 5 olarak çıktığını göreceğiz. Şimdi çözümümüzü incelemeye başladığımızda bu bulduğumuz ifadeler bir sonuç değil. Üst taraftaki ifademizin, üstteki denklemimizin çözümünün 0 ve 5 olduğunu görüyoruz. Alttaki ifademizin de eksi 5 ve artı 5 olduğunu görüyoruz. Matematikteki kesin kurallardan bir tanesi de paydanın sıfır olmaması gerekiyor. Yani paydayı sıfır yapan değerler bizim için bir sonsuzluk, bir belirsizlik ifadesidir. Bu yüzden de ifadenin sıfır çıkabilmesi için sadece üst tarafın, yani üstteki denklemin sıfır olması gerekiyor. O zaman 0 ve 5 bizim için bir çözüm yine olamıyor. Çünkü 5 aynı zamanda da altta görmüş olduğumuz x kare eksi 25 ifadesini sıfır yapıyor. Bu durumda çözümden 5'in çıkarılması gerekiyor. Paydayı sıfır yapan değerleri de atacak olursak elimizde sadece sıfırın kaldığını görüyoruz. Demek ki bu ifademizin bütününü sıfır yapan tek değerin sıfır olduğu görülüyor. Şimdi son olarak bu ifadelerle ilgili, bu yapılarla ilgili iktisadi uygulamalar konusunda kısa bir bilgi verelim ve onu incelemeye çalışalım. İktisadi uygulamalar bize değişik hikayelerle, hikayeler derken bu şu anlamda söylemeye çalışıyoruz. Farklı denklem çözümleriyle, farklı iktisadi uygulamalarla sorulabilir ama ana mantığında bizlere birinci yol, örnek olarak alalım 2x artı 50 ve ikinci yol gibi bir ifade verilecek. Y eşittir 3x eksi 10 gibi ve birinci yolun ikinci yoldan büyük olması durumunda bu soruyu öyle oluşturalım. Birinci yol, ikinci yol, birinci yol büyük ise, ikinci yoldan demek zorunda. Birinci yol büyük ise x en fazla kaçtır gibi bir soru gelebilir ki bu iktisadi uygulamalarda farklı biçimde sorulabilir. Sözel bölümü farklı olabilir ama yapacağımız işlem aynı. Yapmamız gereken olay yine bir eşitsizlik oluşturmak. Yani birinci yol ikinci yoldan büyük olduğuna göre birinci yol ikinci yoldan büyük ise o zaman x'li ifadeleri alıyorum. Yani 2x artı 50 büyük 3x eksi 10 diyerek çözüme başlayacağız. Yapmamız gereken yine birinci dereceden denklem çözümü, yani 3x eksi 2x 50 artı 10. Burada 60'ı, burada da x'i elde ediyoruz. Sonucumuza dikkat edelim. Sonucumuz bizim şıkta işaretlememiz gereken sonuç 60 değil. Geri dönüp sorumuza baktığımız zaman birinci yol büyük ise x en fazla kaçtır diye bir soru sorulmuş. X 60'tan küçük bir değer. 60'tan küçük olan en büyük değerinde 59 olduğunu görüyoruz ve buna da dikkat edelim. Çünkü şıkta 60'ın bulunma ihtimali de oldukça yüksek. 60'ı değil 59'u işaretlememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu dersimizde ikinci üniteyi, özdeşlikler, denklemler, eşitsizlikler ünitesini inceledik. Şimdi sizlere Kadir Hocam bu ünitelimizle ilgili değerlendirme sorularını çözecek. Onu hep beraber izlemenize fayda var ve özellikle de çözüm tekniklerine ve yöntemlerine dikkat etmenizi öneriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.